Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İtalya Serie A'da Salernitana ile Milan karşı karşıya geliyor. sekiz puanla ligin dibine demir atmış durumda olan Salernitana son maçında Atalanta'ya deplasmanda dört bir kaybetmişti. Son üç maçını da kaybeden Salernitana'nın Milan karşısında da işin zor görüyorum. Son maçında Monza'yı üç sıfır ile geçen Milan Şampiyonlar Ligi'nde de son maçında Newcastle'ı deplasmanda mağlup ederek grubunu üçüncü sırada tamamlamıştı. Ligde de galibiyetlerini sürdürmek isteyen Milan otuz iki puanla üçüncü sırada bulunuyor ve lig sonuncusu. Salernitana karşısında da kazanırlar. M S iki bir nokta yirmi sekiz yirmi iki kırk beş.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.